BricsCAD'de yay çizmek için arc komutunu kullanmamız gerekir. Şimdi arc komutunu çalıştıralım ve çizim yöntemlerini görelim. Arc komutunu çalıştırmak için komut satırına A yazıp Enter tuşuna basıyorum. İlk yay çizim yöntemimiz olan 3 noktadan geçen yay komutuyla başlayalım. Bu yöntem için çizim komutumuzu çalıştırdıktan sonra yayımızın temas etmesini istediğimiz 3 noktayı işaretleyerek çizimimizi yapabiliriz. Angle yöntemi ile istediğimiz açıda yay kesiti elde edebiliriz. Bir örnek yaparak bu yöntemi de görelim. Arc komutumu çalıştırıyorum ve bir başlangıç noktası seçiyorum. Komut satırındaki Angle bölümüne girebilmek için A yazıp Enter tuşuna basıyorum. İlk olarak yayımın açısını girmem gerekiyor. 60 derecelik bir yay çizelim. Şimdi yaya bir kiriş uzunluğu vermemiz gerekiyor. Kiriş uzunluğu da 100 birim olsun. Direction seçeneği ile yönünü belirleyebileceğimiz yaylar çizebiliriz. Bunun için arc komutumuzu çalıştıralım ve bir başlangıç noktası seçelim. Direction bölümüne girmek için komut satırına D yazıp Enter tuşuna basıyorum. Şimdi çizmek istediğimiz yaya teğet olacak bir doğru belirliyorum. Yayımın bitiş noktasını da seçiyorum ve çizimimi tamamlıyorum. End seçeneği ile bir yayın bitiş noktasını seçebiliriz. Bir örnek yaparak bu bölümü de inceleyelim. Arc komutunu çalıştırıp bir başlangıç noktası seçiyorum. Daha sonra yayın bitiş noktasını belirtmek için komut satırına E yazıyorum. Bu işlemi de yaptıktan sonra komut satırındaki bir önceki iletiye benzer bir ileti çıkacaktır. Yayımızı tamamlamak için bu bölümlerden ihtiyacımız olanı seçmemiz gerekir. Örneğin Angle seçeneğine girelim. Şimdi yayımızı tamamlamak için bir açı girmemiz gerekmektedir. Oluşturmak istediğimiz yayın açısını girdikten sonra çizimimizi sonlandırabiliriz. Radius seçeneğini de yarıçapını bildiğimiz bir yay çizmek için kullanırız. Bir örnek yaparak bu bölümü de inceleyelim. Arc komutunu çalıştırıyorum ve bir başlangıç noktası seçiyorum. Şimdi Radius bölümüne girmek için komut satırına R yazıp Enter tuşuna basıyorum. Yarıçap değeri olarak 10 yazıyorum. Son olarak çizimimi sonlandırmak için bir bitiş noktası seçiyorum. Bu yöntemle de yayımızı oluşturmuş olduk.